Evet Ali Yıldırım Bey, e, depremin merkez üssü Gölcük. Her yıl e, anma etkinliklerinde yirmi bir yıl geçmesine rağmen acılar hala taze.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ve e, bu süreçte neler yaptınız yirmi birinci yıla özel?
on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz, kırk beş saniyelik bir süre ama Gölcüklüler açısından unutulamayacak bir zaman süresi. Bir aradan yirmi bir yıl geçmesine rağmen yakınlarını kaybedenler, siz de gördüğünüz gibi hemşehrilerimiz hala o acıyı dipdiri bir şekilde halen yaşıyorlar. Bu akşam da, e, ciddi bir katılım oldu. Protokolün katılmasıyla birlikte, e, aynı zamanda AFAD İl Başkanımız tarafından deprem konusunda ciddi bir, e, sunum yapıldı. Aynı zamanda Sayın Valimiz, e, depremin dışında Covid on dokuz ile ilgili olarak alınması tedbirler, özellikle altmış beş yaş üzerindeki vatandaşlarımızın, e, toplu ulaşım araçlarında sabah ve akşam saatlerinde, e, bulunmamaları konusunda uyarılarını yaptı. E, bu akşam üzeri, e, gece, e, saat üçü iki geçe de yine de deprem anıtında biz depremin anında, e, bir anma gerçekleştireceğiz. Biz bu akşam, e, anma programımızı Kur'an tilavetiyle başladık. Bilgilendirmeyle devam ettik. Yarın da Allah nasip ederse, e, çeşitli kabristanlarımızda defnedildi, e, depremdeki vefat eden hemşehrilerimiz. Bütün kabristanlarda ayrı ayrı, e, Kur'an tilavetleriyle anma gerçekleştireceğiz.
Başımız sağ olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.